Ama bu öldü. Hmm, burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben taowb. Bugün ormanda Viego oynayacağız. Yeni bir kostüm çıkardım. Değişik bir yürüyüşü var arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Rakip takım benim red buff'ı alıyor. Girdiğim ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bunu alacağız. Hemen rakip ormana gideceğiz. Kardeşlerimin işi gücü yok. Geldiler benim ormanımı çaldılar. Üzerine bot lane'imize ölecek mi? Oo, müzik çalıyor lan kostümde. Öldüler bir de göre göre. Harika ya. Bir anda orada gelebilir. Güzel dojladı lan. Helal olsun. Potumuzu basalım. Niye böyle oldu ya? Ben niye vuramadım bir tane daha? Bak Sett çok kibar bir insan çıktı. Güzel denedim falan yazıyor. Senin için bu oyunu kazandıracağım Sett kardeş. Ve ping atalım. Bak görüyorsunuz kardeşlerim. Gank yemeyin işte. Arkadaşlar sanırım bugün kritik Viego build yapacağız. Bayağıdır denemek istiyordum ve kritik metası geldi. Bence güzel olacaktır bak. Top lane'i de vurduğum için dört C S kaldı. iki level. Bizim adam lane'i donduruyor. Bir gank daha atacağım oraya. Harbiden karşı top lane'in oyunu bitti. Bir de üzerine öldü. Tarayıcımızı basalım. Burada totem olma ihtimali bayağı yüksek. Bak ittirmesi için ping attım. Bekleme moduna geçtim. Öyle bir yavaş yavaş oynayalım. C C chain'i aldık elemanı. Bir güzel de öldürdük. Arkadaşlar bir top lane böyle yok edilir. Bakalım ne yazacak. Pasifi de açtık. Jungle diff fenalık diyor. Oğlum eleman buradan geçemez ki. Gördüğünüz gibi bir kez daha öldü. Base atalım, şımarmayalım. Oğlum Viego'ya bunu alsak iki defa vuruyor ya, çalışır mı lan acaba? Hadi bir deneyelim. Arkadaşlar kurtçuklara geldik. Şöyle bak, Brand'le birlikte alırsak çok kolay olacak. Bak pasif hepsine sekecek. İnanılmaz kolay. Takımınızda böyle bir support varsa mutlu olabilirsiniz. Mid lane'imiz öldü, olur öyle. Lan bak hiç aklımda yoktu yani böyle kanatan bir Viego build'i. Bayağı harika olacak. Tahsiller da çekeceğiz. altı leveliz. Ama eşya çok pahalı.
You have slain an enemy.
Ölme be Kata. Executed olduk, güzel.
Unstoppable.
Bunu da aldım. Arkadaşlar Kata yine bir H P gördüm. Buradan bir ilerleyelim. Biraz beklesek keseriz.
Your soul's desire, next to mine, insignificant.
Uf, aynı anda.
Only a failure abandons me.
Selam V.
You have slain an enemy.
Oğlum rakibe dönüşeceğim diye öleceğim bir gün. Ha, Lux geldi. Kaçmak daha mantıklı olabilirdi ya da V'nin bir skillini vurup sonra girsem. Yuntal'ı bitirdik. Yuntal'dan sonra ne çekeceğim? Gideceğim bir tane collector alacağım. Rakibi kanatıp execute edeceğiz. Acaba şöyle bir mekanik var mı? Hani kanatmanın hasarını zırt deşmeyle falan arttırabiliyor muyuz? Geldim oraya, ultilerse Brand hepsini alırız.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Abi çok kötü oynadım ama yine kestik ya. Kurtçuklar çıkmış, onları alalım hadi. Abi sen de ufaktan gel. Arkadaşlar söylemediysem bu kanatma muhabbetinin şöyle bir güzel yanı var. Aha geldi V. Stackleniyor.
My heart is
Gördüğünüz gibi öldürdük.
Killing spree. You have slain an enemy.
Buradan kurtçuk. Allah dire... Ya! <laughs> Allah diyen tao. Bence bir savaşçı çizmesi çekelim. Sonrasında kolektöre başlayalım. Oğlum umarım çaldırmayız ya. Gayet güzel. V'yi şimdi redinde basacağım. Ha burada.
An enemy has been slain.
Oğlum benim çar vurmuyor mu?
Page. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Öl be reis.
You have slain an enemy.
Öldürdük ama dönüşemedik. Oo, Lux'a bak sen.
Team has destroyed a turret.
the eye, but her.
Arkasında Lux'ı var tabii ki, güveniyor ona. Şöyle bir kenara çekilelim. Adamlar operasyon düzenliyor ya. Brand'den güzel ulti. Bu da öldü.
Double kill. You have slain an enemy.
Vallahi ben sevdim ya Yuntallı Viego'yu. Şurada yazan damage şampiyonlar ama onu anlayamadım.
Evil runs beyond our
yüz otuz üç yazıyor.
Not the
Aman buraya oynarız. Geldim. Çok güzel.
Killing spree.
beş altın. Geldim oraya Brand. Öleceksin Katarina. Oğlum Kata benden fazla vuruyor. Bu ne öyle? Çok saçma.
Ejder'i de aldık. Arkadaşlar mükemmel oluyormuş ya bu build şu an. Bayağı hoşuma gitti. Acaba ikinci Dominik, üçüncü ebedi çeksem nasıl olur?
You are the wind and my wind. Do not waste the idea.
An enemy has been slain.
O da öldü. Jungle Diff geldi yine.
An enemy has been slain. Double kill.
Buradan da bir üç yüz elli altın.
Your team has destroyed.
Açalım. Direkt ebedi de alabilirim bak.
Your team has destroyed a turret.
She is
Katarina beni istiyor. Ben şımarmayacağım.
Enemy has been slain.
Ebedimiz bitirildi. Bir tane uzun kılıç ilerlemeye başla. Arkadaşlar ebedi kılıç bitti ve beş yüz beş yüz vuruyor. Şuna bakar mısınız? Dakika on yedi daha. Yani Collector üzerine Dominik alırsam muhtemelen dokunduğum tek yiyecek.
Team has destroyed a turret.
Kanatma hasarımız da doksan üçe çıkmış. Bu nedense böyle kaldı bak, yüz otuz üç. Ben buradan bir atladım. Atlayamadım, ne oluyor? Tamam, bu öldü.
Double kill. Triple kill.
Oğlum ne oluyor? <laughs> F F sesi gelecek şimdi. Buna da dönüşelim hadi. G G bu maç. Hadi be.
Your team has destroyed a turret. Your team
Ben de ölüm orada. Aa, yüz elli altın verdi. Ha, bir on, bir on olduğu içinmiş lan. Ben de bir an golden bölündü sandım.
Your team has destroyed.
Size canavar oyunu bitiriyor. Aldık bunu da.
Your team has destroyed a turret. Double kill.
Harika bir maçtı arkadaşlar. Tabi on sekiz dakika oldu. Birazcık daha uzamasını isterdim.
Killing spree. Your team has destroyed an inhibitor.
Beyze çekmesin bizi.
Your team has destroyed.
Viego V P kanka dedi. Hala videoya like atmadıysanız üç bin like daha Viego'nun devamı gelecektir. Bu maçın arkasına başka bir jungler atacağım. Ya tam olarak kanama build'ini gösteremedim. Göstermek isterdim ama ne yapalım. Sonraki videoymuş.
Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Zafer. Viego ile kazandık. on beş üç altı, on bir bin altınla oyundaki en yüksek altın setle bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Gerçekten daha fazla Viego oynamak istiyordum ama bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi üç bin like geldiğinde devamını çekerim. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Yemek yiyenler afiyet olsun. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Bayağı geç oldu. Dedim bir Warwick oynayayım. Nasıl bir build yapacağız onu anlatayım öncelikle. Totemimizi atan bir base atalım. Yine benim ormana giriliyor. Gidin yazayım. Mahvolmuşu alacağız. Warwick'in main eşyası. Sonra Navori çekeceğim, sürekli yetenek kullanacağız. Buradan saldırı hızı, buradan iyileşeceğiz, buradan iyileşeceğiz, buradan iyileşeceğiz. Bu bana niye yardım etmiyor? Mükemmel bir can çalmamız olacak ve, ve sürekli yetenek spamlayacağız. Bayılacaksınız, buna eminim. Otomatik saldırı Q. Vurmaya bir başla. Adam bizim maviyi de almadı ha. W'muzu basalım.
First blood.
Oğlum halen elemanı kovalıyorlar, şu tiplere bakın. Top lane'de Darius adama girmiş. Otomatik saldırı Q. beş altın. Bir de Warwick'te saldırıya devam acaba nasıl olacak? Onu da çok merak ediyorum. Darius acı çektiriyor çocuğa.
You have slain an enemy.
Yat bakalım. Anlamadığım bir şekilde Warwick'in sesi gelmiyor. Sanırım bu kostüm bug'lı. Bak konuşturuyorum, konuşmuyor. Ayarlar da full açık oldu halde. Çarplayacağız. Hemen bir kurtlara gidelim.
Have slain an enemy.
Sıkıntı yok bu.
You have been slain.
Grace öldüm lan, nasıl oluyor bu? Hemen bir ayakkabı çekelim. Bak alt koridorda kan kokusunu aldın, koşmaya başla. Bir şekilde kesersin onları.
An enemy has been slain. Double kill.
Ben gitmeden öldüler zaten. Harbiden sesi gelmiyor lan.
Slain an enemy.
Teşekkürler.
Double kill.
Top lane'imiz ölmüş, oraya da bir ziyaret yapacağız. Mid lane'imiz de bayıldı.
Ally has
Kan kokusu alınıyor.
An enemy has been slain. Double kill.
Arkadaşlar geldik, ejdere başladık. Oradan gelen bir.
Oğlum beraber uçuyorsun, çok manyak bir olay ya.
Killing spree.
Kurtçuklara gideceğiz buradan da. Midimiz öldü. Bir de ulti atıyor.
An ally has been, been slain.
Bir de flash atıyor. Top lane'imiz de öldü. Videonun başlığı şey olacak ya, nefesi içine kaçan Warwick. Top lane bir de dört level kalmış. Kassadin kasılıyor. Bence bu oyunu Kassadin fena taşıyacak. Canlı indirdik, sonra diğerine başladık. Alması hiç zor değil arkadaşlar. Bakın orman oynuyorsanız amacımız görev almak. Ejderdir, kurtçuktur. Başka bir şey yapmanız gerekmiyor. İlla da gank atman gerekmiyor yani. Garen'den mental destek aldık şu an. Burada bir Kassadin'i bekleyeceğiz. Uça uça gelecektir. Manasını çok tüketecek. Çok erken attı ultiyi ya.
An enemy has been slain.
Bir ufak can çalalım burada. beş altın. Ucundan hard hurt ısırıyoruz.
An enemy has been slain.
Şurada manam bitmese o kadar temiz oynayacağım ki. Graves'i yakalayalım şuradan.
Rampage.
Bence güzeldi. Top lane'imiz bir kez daha öldü. Mid'e koşalım. iki yüz elli altın veriyor. Flash Q atmak zorunda kalacağım. Ulti basacak. Aa.
Shut down.
Dünyanın en saçma hareketini yaptı şu an. Ve arkadaşlar ilk eşyamız bitti. Navori'ye ufaktan başlıyorum. A D C'miz shutdown'unu verdi. İyi ya, Ahri'ye gitmesi daha mantıklı. Kassadin'e gitse hayatımız kayardı. Ve bu oyun büyü direncine de banacağım.
An ally has been slain.
Bota koşalım. Totem atmaya geliyor gibi.
You have slain an enemy.
Smite'ım olsa atacağım kafasına. Şu an gerçekten beni sadece Kassadin korkutuyor. altı iki oldu. Ama bu ejderi alırsak kesinlikle kazandıracağım oyunu. İkinciye fullüyoruz. iki yüz iki yüz hasara bak ya. Ama animasyonda bir sıkıntı var gerçekten arkadaşlar. Ses çıkmıyor. Bir ses aç kapı yapalım. Yok yine düzelmedi kostümle alakalı. Kassadin bot lane'de yüzde yüz.
Enemy double kill.
Enemy double kill. Veigar da gidip öldü. Aldık.
Abi ucundan ya.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Your turret has been destroyed.
Tamamdır. Rünün hazır büyü direnci geldi. Oyun sonuna doğru bizi daha tank yapacak. Kurtçukları da almam lazım.
Your team has destroyed a turret.
Kassadin geliyor. Kassadin ölüyor.
An enemy has been slain. Double kill.
Yani kendileri zorladı. Hızlıdan base'imizi atalım, Navori'yi bitirelim. on bir level üç eşya neredeyse. Hatta flash'a bak.
An enemy is dominating.
Allah ikimizi birden üst üste koyar keser. Ben hiç onu oynamayacağım. Arkadaşlar Navori aldıktan sonra şu yeteneklerin gelmesine bakın. Ulti atsa buraya oynanırdı. Umarım ölmem ya. beş yüz elli altın. Bir W bir E yapacağız. Oo, hepsini almış lan. Bunu alırsak dört tane çıkaracağız ve yeşil kurtçuğu çıkarabileceğim. Güzel.
An ally has been slain. Unstoppable.
Daha yeni gerçekten değişik muhabbetler döndü. Bir türlü Q atamadım.
Killing spree. Dominating.
Sana oynamam ben Kassadin. Ulti atacağın çok bariz belli. Şu an oynanır ama.
Your team has destroyed a turret.
Ne oluyor?
Godlike. Down.
Abi yetenek dönsün diye minyona vurdum. E dönmedi bir türlü. Diğer can çalma eşyamızı alalım. Garen vadi deniyor. sıfır beş altmış dokuz C S.
Enemy triple kill.
Darius triple kill aldı. Garen kardeşimin mimarlık eseri. Biz nereye uçtuk böyle ya?
Oğlum kostüm alıyorsun, efekti yok. Bu ne saçmalık ya. Belki şurada olabilir, bir bakalım. Q attım, bir tane daha Q attım. Hemen ardından bir tane daha Q attım. Aha burada.
Enemy has been slain.
Canavar ya takım. Bence Navori'nin en güzel yanı W'nun hızlı dönmesini sağlıyor. Bak şimdi. Buraya her yere almış ama adam ya.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Darius son sürat koşuyor. beş altın. Yok abi, adam bizi sildi süpürdü. Ama bunu da yapmak zorundaydım. O adamı shutdown'la almamız gerekiyordu. Bazen olur ya böyle öleceğini bile bile girmen gerekir. Öyle bir sahneydi burası. Ve benim orman yaratığı nedense beşte kaldı.
An ally has been slain.
Kassadin'e verin skorları aslanlarım.
An ally has been slain.
Yok abi, bu oyun Kassadin ve Darius'tan gidecek. Bir koşmayı deneyeceğiz.
An enemy has been
Bari onu alma ya. Kendimi göremiyorum ki.
enemy killing spree.
Yok, çok kötü oynadım. Arkadaşlar artık ciddiyet moduna geçeceğim. beş defa ölmem bile çok saçma oldu. Orman yaratığımız dakika yirmide dönüştü. O da çok kötü oldu ya. Warwick oynarken ben birazcık böyle oluyorum. Sürekli bir yere koşasım geliyor ve orman yaratığı dönüşmüyor. Böyle bir geldik. Trap ne arıyor lan?
Shut down.
Aldım onu.
You have slain an enemy.
Also, that may affect my timeline. You have been slain.
Benim adım Heather Ennegan Butter. Bunu da aldık. Arkadaşlar geldik son ejdere. Bunu alınca devasa bir iyileşeceğiz ama benim birazcık tank olmam gerekiyor gibi. Siz de hissetmişsinizdir. Bunu aldıktan sonra büyük ihtimalle gideceğim, ruh gömleği çekeceğim. Vallahi başlasalar şimdiye gelmiştim. beş altın.
An enemy has been slain.
Düşünsene çaldırıyorum.
An ally has been slain.
Yok abi olmuyor yani.
Destroyed a turret. Enemy double kill.
Direkt tek yiyorum arada.
An enemy has been slain.
Graves'ten bile baksana sekiz yüz damage yemişim.
Enemy killing spree.
Bak belki bir ölümün dansı alınabilir ha. Koydum kenara. İki eşya da alırsak mükemmel olacağız. Aha da bot lane'de Graves'i gördüm. Bu sefer acımayacağım sana.
You have slain an enemy.
Artık böyle map'te tek gördüklerimi avlayacağım.
Enemy has been slain.
Bu bir oldu.
Enemy rampage. Down.
Ha, böyle shutdown'la garane kalmasın ama ya. Çok acımasızcaydı. Arkadaşlar Warwick oyun başında çok eğlenceli bir karakter ama late'e doğru nedense böyle bir yavaşlıyor, bir şeyler oluyor değil mi? Siz de bunu hissedebiliyorsunuz. Bak Baron'a gel pingini attım.
Enemy has been slain.
Atladım. W'nun gelmesine bakın. Bir daha geldi. Daha yeni bastım. Bak yine bastım. Çarpladık. Bir güzel aldık. Şu an yeteneğimiz yüzde elli beş hasar azaltması veriyor. Üzerine bir de ölümün dansı alırsak bizi öldürmeleri imkansız. Asıl soru üç yüz altını nereden bulacağım?
Double kill.
Güzel, üç yüz altın kucağıma düştü. Ben bir base atayım. Arkadaşlar Warwick bayağı güçlüymüş ha. Sadece ayarında savaşmanız lazım yani. Güçlü rakiplere saldırdığında bir anda ani hasar yiyebiliyorsun. İyi güzel kullanırsan bunu dengeleyebilirsin. Bence artık ölmeyeceğiz. Baktım çok zorlanıyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Bunu satacağız. Gideceğiz, ruh gömleği çekeceğiz. Kassadin'in on sekiz altı oldu. Bak bot lane'de yedi yüz altını gördüm. Takım savaşı umurumda değil. altıncı eşyamı almayı deneyeceğim. Oğlum bir daha bu kostümle oynarsam var ya.
Has been slain.
Vurmasının sesi gelmiyor resmen.
Has destroyed a turret.
Top lane'e koşuyoruz.
Has been slain. Killing spree.
Lan Ignite yedik galiba değil mi? Aynen, birinden Ignite yedim. Çünkü orada Hydra'yı bastığım anda canımın fullenmesi gerekiyordu. Üzerine Q da attık. Hangisi daha mantıklı olur ki? Can çalmayı almak mı yoksa ruh gömleğini almak mı? Bir ruh gömleği çekelim. Paramız yetiyorken.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
Helal olsun lan, Kassadin'i öldürdüler.
Shut down.
Bak başta çek ejderi dedim. Ben çaldırmam. Ne oluyor lan? O neydi oğlum? <laughs> Oyunu bozdum. LoL'de böyle bir bug varmış bu arada. Ben de bugün öğrendim. Warwick'te olduğunu bilmiyordum ama Mordekaiser'de oluyor, Olaf'ta oluyor falan. Vanderl'in videosunda görmüştüm. Bende de oldu. Bir anlık oyunu dondurduk. Reis nereye kaçıyorsun ya? Öldün işte.
Your team has destroyed an inhibitor. My favorite part. Your team has destroyed a turret.
Bak yine oyunu bozduk sanki. Öldü.
Your team has destroyed a turret. Shut down. An enemy has been slain.
Kimse bana ölmüyordu.
Ally has been slain.
Hayır ya. Bir daha ölmeyeceğim demiştim kendime. Bari onu da öldür Darius. Bak şu saçma Garen Elder sayesinde üç dört tane kill aldı. Arkadaşlar tek bir videoda hem Viego oynadık hem Warwick oynadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi üç bin like gelirse ikisini de devam ettireceğim. Bu sizin ellerinizde. Mükemmel bir gün geçiriyorsunuz. Yemek yiyenleri görüyorum zaten. Afiyet olsun. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Zafer. Warwick ile artık kazandık. on dokuz dokuz on beş, on sekiz bin dört yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bize bak. Kassadin'i bile geçtik. Hasar tablosuna geldiğimizde de kırk bin ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Dediğim gibi buraları uzatmayayım. Söyleyebileceğim her şeyi söyledim. Mükemmel bir gün geçiriyorsunuz. Tavuk kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.